Aşil tendonu rüptürü daha çok genç yaş grubunun karşılaştığı spor yaralanmalarında en sık yaralanan yerlerden bir tanesidir. Bunun için zeminde bir şeyi aramamak lazım. Çünkü hiç beklemediğimiz insanlarda, hiç beklemediğimiz zamanda aşil tendonu rüptürü olabilir. Esasında bu tendon yırtığı olan kişilerin bize söyledikleri, bizim öykü dediğimiz nasıl oldu sorusunun cevabı, vallahi koşuyordum birdenbire sanki arkadan birisi bıçak vurdu gibi bir hisse kapılırlar. Hakikaten hiç ani zorlama olmaksızın belki hiç farkında olmayan farklı bir yük dağılımı bozukluğu sonucu birdenbire bir boşluk hissederler. Gerçi aşil tendonu rüptürü olan bir insan yürümesine devam eder ama aşil tendonu ayak bileğinden ayağı ve parmakları aşağı doğru ittiren en kuvvetli adeledir. Yani ayağınızı havaya kaldırarak yürüyebilirsiniz ama aşil tendonunuz yırtıksa ayağınızı yukarıya doğru ittiremezsiniz. Yani eskiden aşil tendonu tamir edilmeyen insanlar da yürümelerine devam ediyordu ama yürüme şekilleri biraz daha halk arasındaki tabirle paytaklama ya da oraklama yürüyüşü gibi diyebileceğimiz yürüyüşlerdi. Tedavisi tabii kopan bir şeyin tedavisi kopan iki parçanın yan yana gelip iyileşmesini beklemekte oluyor. Aşil tendonunda da cerrahi yöntemler bu kadar yaygınlaşmadan ve cerrahi teknikler bu kadar gelişmeden önce yapılan tedavi yöntemi ayağı mümkün olduğu kadar aşağıya sündürerek kopan iki parçanın birbirine en yakın mesafeyi almasını sağlamaktı. Yani aynen bir balerin gibi, balerinlerin point denen baş parmak üzerinde yürüyüşü vardır. Ayağı mümkün olduğu kadar aşağıya gerdirip daha sonra bu şekilde alçıya alıp yaklaşık bir buçuk ay bu alçı içinde bekleniyordu. Tabii haliyle bir buçuk ay içinde eklemdeki sertlik alçı çıktıktan sonra da kas katı bir ayak bileği, daha sonra da uzun süre bunu açmaya çalışan bir fizik tedavi ve rehabilitasyon süreci geliyordu. Günümüzde ise şimdi bizim endoskopik ya da minimal invazif dediğimiz yöntemler, yani çok az keserek, çok az sağlam dokuya zarar vererek bu iki tendonu ucuca getirme çabalarımız var. Bunun için geliştirilmiş çok basit mekanik aletler var. Yani teknoloji de gerektirmiyor. Tendondan dışarıdan dikişleri geçip ucuca getirip tendonu yaklaşık üç santim dört santim kesiyle iki ucu birbirine güncel mekanik esaslara göre sağlam dikiş yöntemleriyle tamir etmemiz mümkün. Böylelikle kazandığımız en büyük avantaj, tendonun etrafındaki kılıf dediğimiz dokuyu çok az zedeliyoruz. Tendonun kan dolaşımını az zedeliyoruz. Böylelikle de iyi diktiğimiz için bu tendonu tam kaynamadan yavaş yavaş hareket verip eklemi ve kas kuvvetini korumaya çalışıyoruz. Günümüzde sporcularda eskiden spor hayatına bitmeye sebep olan aşil tendonu yaralanmaları şu anda hakikaten sporcunun tekrar spora dönüp kompetitif dediğimiz, yani yarışmacı sporları, mücadele sporlarında tekrar sahalarda eski performanslarına devam etmelerini sağlamaktadır. Günümüzde de Türk spor camiasında yerli ya da yabancı birçok sporcu aşil tendon yaralanması geçirmiş ve gene eski performanslarını, hatta daha iyi üstüne çıkacak kadar da iyi sonuçları göstermiştir.